Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Sadakallahu azim. Değerli hazirun, bu iki kardeşimizin evliliklerine bugün şahit oluyoruz. Yüce Rabbim evliliklerini hayırlı ve mübarek eylesin. İkisini bir ömür boyu bir yastıkta kocatsın. Rabbim bu güzel insanlardan neslimize, ülkemize, annelerine, babalarına hizmetkar evlatlar nasip eylesin. Rabbim acılarını göstermesin. İnşallah gönüllerinden geçen muratları nasip eylesin. Her iki ailenin de bu mutlu günde yanlarında olmaktan, bizler de Tokat Konfederasyonu adına burada olmaktan çok mutluyuz. Allah acılarını göstermesin diyorum. Ahmet abi bizim sevdiğimiz bir insan, tanıdığımız bir insan, kardeşimizi de iyi tanıyoruz. Daha önce de yüzüklerine sanki şahitlik ettik. Orada yüzüklerini takmak nasip oldu. Bugün de burada olmaktan son derece mutlu olduk. İnşallah bir ömür boyu saadetler diliyoruz. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi, rahmeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Dualarımız kabul olsun. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.